126'nın yarısı kaç yapıyor? 63 yapıyor. 126 milyonun yarısı kaç para?
Lan.
126 milyonun yarısı ne kadar?
Araya sıkıştırdığım zaman alacağım abi.
126 milyonun yarısı kaç para ediyor o zaman? 126 milyonun yarısı kaç? 126 milyonun yarısı kaç para? Tamam, 126 milyonun yarısı kaç?
31 bu ya.
Para ver lan. 5'e aldım, kaldı 10-12 taksit. He?
Ne 12'si abi? Ne 12'si?
Oğlum ben sana 60 milyon verdim. Benzinlik 80 milyonken.
Abi öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey mantığı bile yok ya.
Nasıl?
80 aldığın benzinliğin 40'ını sen verdin, 20'sini biz vermedik mi?
Sen kesinlikle 20 vermedin bir kere, onu geçeceksin.
Allah belamı versin vermedim.
Sen 20 vermedin, sen eksik verdin. Suratlı verdin sen.
Abi suratlı vermedim. Daha sonra da garajda ekstra 7 milyon verdim.
Suratlı verdin. Hayır. Suratlı verdin sen. Çok iyi hatırlıyorum.
Neyse abi zaten sen benim üstüme yaparken 8 milyon vardı içinde balansta. 8'i çektin. Üstüne şimdi 50 alacaksın, 58 milyon.
O balans benim amına koyayım.
Yani 40 nasıl abi? Ortak olduğumuz işte nasıl balans senin oluyor? Gözünü seveyim, mantığıma sığmıyor benim. Ben mi salağım lan Ryan? Ben eşek miyim acaba?
Green olmuş burası amına koyayım. Bir şuna.
Nereye götüren abi beni? Benim evim arkada.
Şimdi bak, yarısı benimse madem alırken 40 ben vermişim, 20-20 siz vermişsiniz.
Aynen.
140 milyon sattım. Bana 70 milyon ver lan.
Aynen abi.
70 milyon vermen lazım. Amcık.
Ama sen balanstan 8 milyon çektin ya, üstüne 50 vereceksin, 58 milyon.
E öteki para ne oldu? Ondan önce çekilen nerede?
Ondan önce hiç para çekemedi. Hepsi sendeydi zaten.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Hep senin üstündeydi.
Yürü git.
Benzinlik senin üstündeydi abi, dalga mı geçiyor?
Loglara bakılır. Bak log, evet çok kolp oluyor oğlum ya. Bak admini salacağım üstüne bak. Loglara bakacağım. Amına koyayım köylü kurnazı.
Vallahi ayıp ediyorsun. Sen
70 milyonumu istiyorum ben. 70 milyonumu ver.
ne 70 abi, 50 milyon dedik zaten. Kalkıp da 70 milyon diyor.
Ya sen geri zekalı mısın? Bak 80'e aldık diyorsun. %50 hissesi benim değil mi bu amına koyduğum yerinin?
Tamam. Evet.
Tamam, %50 hissesi 140 milyon sattığın zaman ne oluyor? Hadi %10 düş. Kaç yapıyor? 140 16.
Zaten %10'u hayır, bana 120 milyon nakit geldi üstüme.
Tamam, düştü %10'u kaç? 126. Sus amına koyayım. 126 yaptı. Senin cebine 126 milyon geldi.
Gettoya sokma gözünü seveyim. Nasıl 126 milyon geldi?
Oğlum 140 milyonun %10'u kaç para yapar?
Nerede geldi o? Kaybım var benim be ya.
14 milyon yapar. 14 milyon düş 140'tan.
120 milyon geldi yani %10 desek 20 milyon kaybımız var.
126 milyon geldi. 140'a sattım demiyor musun sen?
Tamam. 140'a sattım.
140 milyonun %10'u kaç para yapar?
20 milyon havada uçtu gitti.
Nereye gitti amına koyayım?
20 milyon uçtu.
Bak arabayı vururum seni, gebertirim çocuk.
Baksınlar loglara ya. Bunlar kesti parayı, devlet aldı.
20 milyon nereye hava uçtu? Ha nerede? 20 milyon %10 değil mi baba şey Dayko?
Şey ödedik, vergisini ödedik abi.
%10 değil mi kesinti?
Dayko nereden bilecek abi? Business mi alıp satmış Allah aşkına? Ben kaç tane aldım sattım bak.
Oğlum adam bakar, bilmiyorsun bile bakar amına koyayım.
140 milyona satış yaptım Araplara.
Ha?
Sattıktan sonra benim hesabıma gelen para 120 milyon.
Niye? Geri kalan 4 milyon nerede? 6 milyon nerede?
Hangi alt? Ben sana kaç para vereceğim abi?
126 milyon 6 milyon nerede? 70 milyon vereceksin. Yok 70 değil, 126 lirası kaç yapıyor?
Ben sana kaç para
63 yapıyor. 63 milyon vereceksin.
Abi kaç para tuttu? Kaç paraya sattım?
140 milyon sattın.
Abi 140'a sattım da 140 mı geldi bana? Gözünü seveyim.
Oğlum bak taksimet 100 yazdı amına koyayım. 70 sen bana 75 yazdın. 100 verdin sen bana. Ben sana kaç vereceğim geri?
Tamam. Bir tek bana vermeyeceksin ki, Natasha'ya da vereceksin.
Bak hala bu çocuk harbiden gerizekalı. <laughs> Oğlum bak şimdi. Sen bu benzini 140 milyon satmadın mı?
He. 140 milyona sattım.
140 milyon anlaştın değil mi adamla? Adam sana 140 milyon yazdı oraya. Sen yazdın pardon satarken.
Aynen.
Tamam.
Evet evet.
140 milyonun hadi bak 140'ın %10'u kaç yapar?
120 milyon.
Gerizekalı.
<laughs> Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hayır bak. 140 rakamı bak. 140, 140 sayısı.
Tamam.
100 artı 40.
Tamam.
%10'u kaç yapar?
Tamam.
10'a böleceksin. Böl bakayım 140'ı 10'a.
Abi bölünmüyor ki kesirli abi bölünmüyor. Tam bölünmüyor.
Ulan bir sıfır atacaksın. Andaval 10'a bölmeyi de mi bilmiyorsun? 140'tan bir tane sıfır at.
Abi sen niye beni TH TH yollardan getiriyorsun?
Eve getirdim amcık. 140'ın %10'u kaç yapıyor?
Ben bilmiyorum abi, ben 14 milyon mu vereceğim ben sana?
14 yapıyor.
Hey tamam abi çözdük işte amına koyayım.
Hayır. Bak dinle amına kodum sala dur. 140 milyon yazdın mı sen oraya satarken?
Bir dakika. Evet abi yazdım. Sen bana tane tane anlat, ben anlayacağım.
Bak 140 milyon sen yazdın değil mi satarken? Ha? Adama satarken 140 milyon yazdın mı oraya yazmadın mı?
Evet. He. He yazdım.
Yazdın. %10'u kesildi.
Adama.
Geri kaldı senin cebine gelen 126 milyon.
Abi bir in Allah aşkına, ben göremiyorum seni.
Sen gerizekalı mısın amına koyayım, yanında oturuyorum.
Tamam.
140, senin cebine 126 milyon girdi. Tamam bak bunu yaz kenara.
Evet haklısın.
Şuraya aşağı yaz bakayım, onu göreceğim. Şuraya toprağa yaz onu. 126 milyon senin cebine girdi.
Tamam.
Yazdın mı oraya?
Yok.
140 değil, 126 milyon girdi cebine.
Benim cebime nasıl? Sen nereden biliyorsun abi benim cebime giren parayı?
Matematik universal amına koyayım.
126 milyon mu yazacağım ben kenara?
126 milyon senin cebine giren para. Benzinlikten, satıştan. Anladın mı?
Girmiş abi, 126 milyon benim cebime girmiş.
Evet, 126 milyon senin cebine girdi. Şimdi onu unut şimdi. Yaz kenara bakayım, onu göreceğim.
Tamam. Yazdım abi, üstte gözüküyor sol üstte.
Yaz. Göreyim nerede? Tekrar yaz.
126 milyon benim cebime girdi mi yaz?
Ha, 126 milyon senin cebine girdi. Biz bunu alırken şimdi ben 40 milyon verdim. Sen 20 verdin. Onu 20 verdin değil mi?
Girmemiş, bir dakika bak girmedi diyor.
Kim girmedi diyor.
Unsuccessful 26 milyon.
Girmiştir o.
Tamam sonra
Tamam şimdi biz benzin alırken kaç para verdik?
80 milyon verdik abi.
Tamam onun kaç parasını ben verdim?
40 milyonunu sen verdin.
O 40 80 ne oluyor amına koyayım? Neyse bak şimdi 80 ya 40 80'in yüzde kaçı oluyor?
Kaç? 80-40 milyon mu?
İki tane 40 kaç yapar?
80 milyon yapar.
Ha biz 80 milyon aldık değil mi benzinli?
Evet sen 40 milyon verdin abi.
Yani bu benzinli ben tam olarak yarısını vermişim parasını. Doğru muyuz?
Öyle mi? Evet.
Böyle, ha doğru değil mi?
Evet doğru. Bak burada doğrusu haklısın. Ben kaç para verdim? Ben kaç para verdim?
Sen 20 vermişsin, Onur 20 vermiş, ben 40 vermişim.
Mata. Aynen. Aynen. Ne etti?
Tamam mı?
80 etti. Ne 80 etmedi mi?
80 etti. Şimdi bu benzinin 150'si benim mi?
Tamam. %50 mi?
Yarısı. Evet, yarısının parasını ben verdiğim için.
Ama bütün parayı sen çektin kazancın hepsini. 8 milyon.
Tamam o 8 milyon sonra alacağız. Yarısı benim mi şimdi bunun?
Heh. Evet yarısı senin, %50 hakkı senin, evet doğru.
Ha. Sen şimdi benzini kaça satmıştın?
Buraya kadar anladım.
Bak bakayım notlarına bak be. Kaça satmıştın sen onu? Senin cebine kaç girmişti?
140 milyon. Ya benim cebime 140 girmedi.
Ha. Kaç girmiş senin cebine?
140 milyona satış yaptım.
Ha, senin cebine kaç girmişti?
Ben araba dedim ki ben bunu satıyorum 140 milyon.
Sen ya onu bırak, araba bırak şimdi.
Tamam dedi.
Sen yazmıştın sol yukarı bir yere. Kaç para girmiş cebine?
Tamam. 126 milyon abi.
126 milyon girmiş. 126 milyonun yarısı kaç para? İkiye bölmen gerekiyor.
126 bölünmez abi.
Bölünür. İsmail kaç yapıyor?
Kaç yaptı lan?
126 milyonun yarısı ne kadar?
Dur abi hesap makinesi açayım.
Hesap makinesi aç bakayım. Aç telefonunu. Sen çıkar telefonunu. 126 milyonu ikiye böl bakayım ben.
63 milyon.
63 milyon. Şimdi bu benzinin yarısı benimdi.
Tamam.
Yani bana 63 milyon para vereceksin değil mi?
Evet, bir de içinden aldığın 8 milyon var.
Ha.
Onu hesaptan çıktı mı sana 50 milyon vereceğim.
O 8 milyon da bak 3'e böl şey 2'ye böleceksin. 4 milyon kalıyor. 14 milyon benim, 4 milyonu sizin.
Ama sen bize 4 milyon vereceksin He.
Sen şimdi 126 milyon bana vermeyeceksin. Onun yerine 122 milyon vereceksin. Onun üstüne 5 milyon bugün verdin. Ne vereceksin bana? Çıkar bakayım. 122 milyondan 5 milyon çıkar.
122 milyondan 5 milyon.
Aa, 63'ten
122 milyon yok ki üstümde şu an. 121 milyon var.
benim de kafam karıştı amına koyayım. He?
Ve 121 milyon var abi. 5 milyon sana verdim biraz önce.
Oğlum bak şimdi sen bana 63 verecektin değil mi?
Ben sana kaç para vereceğim abi?
63 milyon vereceksin sen bana.
Abi verdim ya 5 milyonu. Nasıl 63 milyon vereceğim ben sana?
Tamam işte bak şimdi sen bana 63 milyon verecektin.
Gözünü seveyim. Tamam.
5 milyonunu verdin. Geri kaldı 58 milyon değil mi?
Evet.
Şimdi 58 milyondan 4 milyon daha çıkar benim payımı.
Evet. 58 milyondan 4 milyon mu çıkarayım? Bir dakika.
He?
54 milyon.
E tamam.
Tamam, ben sana 5 milyonu verdim. Sana vereceğim para tamam 48 milyon vereceğim ben sana.
Lan 5 milyon düştü ki zaten. Amına oğlum 5 milyon düştüm ya zaten.
45 milyon.
Bak 63 milyon benim almam gereken para.
He tamam tamam tamam.
Bak şöyle yapalım şimdi, en başa dön, en başa dön. Biz şimdi benzini kaça aldık?
80 milyonu aldık.
80 milyon aldık. Onun yarısı benim. 40 milyonu ben verdim değil mi?
Aynen abi, doğru.
Şimdi ondan sonra ben oradan 8 milyon para çektim benzinlikten. Ne oldu? Yok bir dakika. Şimdi sen kaça sattın?
Abi kafamı siktin ya. Vallahi hiçbir sik anlamadım şu an. Beni sikmeye çalışan gibi bir şey geldi.
Sen kaça sattın?
He?
Senin cebine kaç para girdi?
Benim cebime 126 milyon para geldi abi.
Ha 8 milyon da şeyde vardı, benzinlikte vardı. Ne oldu? Topla bakayım. 134 mu oluyor?
Fark etmez abi. Abi kardeş arasında para ilişkisi olmaz bence.
Hayır fark eder. Fark eder. Fark eder. Kaç oldu? 134 mu oldu?
Ben abi yo, ben sana kaç para vereceğim?
Sen bana şimdi 25 ver.
Hayır abi ya. Ne 25'i, gözünü seveyim.
Oğlum.
Taksici muhabbetine döndü amına koyayım. Ben sana ne kadar vereceğim biliyor musun?
Heh.
Ben sana dün gece ne dedim? Abi dedim bak ben bu benzini satıyorum, haberin olsun. Alacağım para da bu, kayıt da aldım dedim. Sana vereceğim para 50 milyon. Sana yeter dedim 50 milyon.
Oğlum kaydı görmedim ben. Şimdi sen 140 milyon yazdım dedin oraya.
Aynen, adama ben 140 yazdım.
Tamam %10 düştü.
Bana gelen para 126 milyon. Bana 126 milyon gelmiş.
126 milyon. Bak şimdi onun üstüne 8 milyon ekle benim çektiğim parayı.
Ben kaydı izledim şimdi. Abi onu karıştırma ya, helali hoş olsun Allah aşkına onu karıştırma, benim kafam sikildi. O 8 milyonu araya sıkıştırdığım zaman niye yarısını veriyorum babacım ben seninle abim yarısı senin.
Tamam 126 milyon yarısı kaç para ediyor o zaman? Oğlum benzinin yarısı benim değil mi amına koyayım? Eee? Satıştan gelen paranın yarısı benim almam çok mantıklı değil mi o zaman?
Ama abi senin zaten param var. Benim param yok işte. Ben sana 50 milyon yeter diyorum, sen yok diyorsun amına koyayım.
Ne fark eder? Ne fark eder? Oğlum sen benim paramı ver, sonra para istiyorsan ben sana veririm geri.
Abi sen bana hiçbir zaman para vermiyorsun.
Oğlum ticarette öyle şey abi kardeş olmaz. Sen benim paramı vereceksin. Ondan sonra para mı lazım?
Tamam.
İste benden paranı, vereyim ben sana para.
50 milyon vereceğim ben de sana. Geri kalan da benim olsun.
50 vermeyeceksin.
Ben kendime business alacağım abi.
126 milyonun yarısı kaç paraysa onu vereceksin. 126 milyonun yarısı kaç para?
Nereden aldım benzini? Nereden sattım amına koyayım? Abi 8 milyonu aldın mı sen? Aldın. 126 milyon bende var mı? Var. 8 milyon düş.
Heh.
Kaç para etti?
Niye düşüyorsun? Ekleyeceğini, niye düşüyorsun 8 milyonu?
Sesin gelmiyor ki amına koyayım.
Niye 8 düşüyorsun anlamadım ki.
Ya Volkan abi.
Ha?
Ya vereyim 120 milyon hepsini vereyim amına koyayım.
Hepsini veremiyorsun işte.
Yeter ki sen para muhabbeti yapma abi. Sen para muhabbeti yaptığın zaman ya eksik söylüyorsun ya çok söylüyorsun.
Oğlum ben fazla para istemiyorum. Ben 126'ın yarısını istiyorum ben.
Arafta bırakıyorum. Benim kafam şu an çok karıştı. Yani burada Natasha da yok.
126'ın yarısını istiyorum ben sadece.
Natasha ne kadar alacak ben onu bilmiyorum. Natasha'ya ne kadar vereceksin abi? Çocuğun da 120 hissesi vardı.
%25'ini alacak.
Sattığımız zaman da çocuğa da kar vermemiz lazım.
%25 hissesi var çocuğun.
Onu ne yapacağız abi? Hadi beni siktir et.
Oğlum %25 hissesi yok mu Natasha'nın? Ha?
Sikeceğim abi, sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor sesim amına koyayım ya? Ha?
Abi şimdi senin...
Şimdi bak benzinli bak en başa dön tekrar bak sil başa.
Yo yo dur dur. Ben sana bir şey söyleyeceğim bakayım anlayacaksın mı?
80 milyon almadık mı biz benzinli?
Aynen.
Tamam sen 20 milyon verdin.
Aynen Natasha da 20 milyon verdi.
Natasha 20 milyon verdi. Ben 40 milyon verdim.
Aynen abi. En çok parayı sen verdin.
Yani benzinin %50'si benim, 25'i senin, 25'i Natasha'nın.
Aynen abi doğru söylüyorsun.
Tamam değil mi?
Böyle oldu. Aynen anlıyorum.
Şimdi o zaman şöyle yapalım bak daha basite indireyim sana. Senin cebine kaç para girdi?
Tamam.
126 milyon girdi.
Aynen abi.
Çıkart telefonunu 4'e böl bakayım onu. Böl bakayım onu.
31.
31 mi?
Ha 31 yapıyor.
31 buçuktur o.
Abi buçuğu siktir et.
31 buçuktur bence.
Buçuk vereyim sus abi.
Buçuğu siktir etmek falan yok.
Şu an buçuk ver.
Hayır. Adam gibi matematik.
Tamam 31 buçuk.
31 buçuk.
Tamam.
Şimdi bu benzinin bir hissesi senin, 4 hissesi varsa biri senin, biri Natasha'nın, ikisi benim değil mi?
Tamam. Aynen abi doğru.
E tamam.
Doğru. Doğru.
İki tane hisse kaç para yapıyor? 30, 31 buçuk çarpı 2 yap.
31 buçuk çarpı 2.
Heh.
64.
63. <laughs> Telefonunu sikeyim sen. 63 milyon para vereceksin bana yani.
Telefonum yok abi. Tamam 5 milyonunu verdim.
Natasha'ya kaç para verecekmişsin?
31 buçuk.
Buçuk. Kendine ne kadar para alacakmışsın?
Abi bana para kalmıyor ki, ben anlamadım abi. Ben hep burada zararlı çıkıyorum. O kadar uğraştım, aldım, sattım.
Nasıl? Oğlum Natasha ile senin payın...
Ben 20 milyonu bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Natasha ile senin şeyin...
20 milyonla girdiğim işten ben nasıl o 11 milyon, 11,5 milyon para kazanıyorum?
<laughs> Oğlum sen
Bu benzinlik bu kadar iş yaptı bir de he.
hangi iş yaptı? Oğlum bak sen niye anlamıyorsun?
Hastane
Sen kendin yaptın ya amına koyayım. Bak benzinli kaça sattın?
120 milyon geldi.
126 milyon sattın. 4'e böldün mü?
He.
4 hisseye böldün mü?
Tamam.
Tamam 31,5 değil mi? Bir tane hissesi senin, bir tane hissesi Natasha'nın, iki tanesi benim.
Tamam.
Abi bu adam bir de hemşire ya.
Amına koyayım hemşireyim de milyonlarla mı oynuyorum amına koyayım? Kafam çok karıştı şu an.
Oğlum bak benzinin bir hissesi 31,5 milyon dolar. Tamam mı? 4 tane hissesi var bu şeyin benzinliğin. Bunu anladın mı?
Tamam. Okey. Bana bir hisse mi düşüyor amına koyayım?
Ha bu benzinin bir hissesi senin, bir hissesi Natasha'nın, iki hissesi benim.
Tamam.
Bunu anladın mı?
O zaman şöyle yapalım mı? Senin iki tane hissen var, benim bir tane var.
Heh.
Senin bir taneyi yarıya bölelim, bölüşelim. Abi kardeş payı.
Niye bölüşüyoruz benim payımı amına koyayım?
Abi kardeş arasında para muhabbeti mi olur?
Ya diyor bak ticarette abi kardeş olmaz. Sen benim paramı vereceksin önce bana.
Aynen.
Payımı vereceksin.
Doğru, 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 doğru.
Sonra paraya ihtiyacın varsa abi benim paraya ihtiyacım var diyeceğim. Ben sana vereceğim.
Senin alacağın ne kadar vardı? 64, 63 milyon. 62 mi?
63 milyon var.
Tamam, 63 milyonu 5 milyonunu verdim. Kaç kaldı?
Heh, çıkar. Kaç kalıyor? <laughs> Telefon çıkarıyor.
31,5.
Ha?
31,5.
Oğlum hisse çıkarmayacaksın. 63 milyondan 5 milyon çıkaracaksın.
Ha. Bir dakika. Tamam 8 milyonda çekiş yapmıştı. Biliyorsun kazancını çek.
58.
Tamam abicim bak.
58. Şimdi senin bana şu anda 58 milyon borcun var değil mi? Bekle. Senin bana 58 milyon borcun var şu anda.
Yok. Tamam tamam abi tamam tamam.
Değil mi? Ha. 8 milyon para çektim ben oradan.
Ama 5 milyonu çıkartırsak 58 milyon ha.
Bak. Çıkardık zaten onu. 58 milyon para vereceğim bana şu anda.
Ha.
Verdin diyelim. Benim 8 milyon size borcum var. 8 milyon değil.
Aynen.
8 milyon para çektim oradan. Onun 2, 3, 4'te 2'si benim. Anladın? Yani benim sana 2 milyon borcum var.
Tamam.
Natasha 2 milyon borcum var.
He.
Anladın?
Ver abi 2 milyonumu. Ver 2 milyonumu abi.
Sen bana 58 milyonun ver, ben sana 2 milyon vereceğim.
Tamam ben sana 58 mi kaldı?
58 milyon para vereceksin sen bana şu anda.
Tamam Natasha'ya ne kadar vereceğim o çocuğa?
31,5 vereceksin. Sonra ben de 2 milyon daha vereceğim ona.
Yani kaç alıyor? 33,5.
33,5 alıyor. Kaç para yatırdı?
20 milyon.
33 aldı geri. Kaç para kar yaptı? Yüzde kaç kar yaptı 2 ayda?
3,5 milyon.
<laughs> Ne avradını sikeyim.
Ben ayılıp bayılmayayım bir dakika.
3 gün.
13,5 milyon. Ya kafam sikildi ya. Vallahi kafam sikildi. Bir bok anlamadım abi. Kaç vereceğim ben sana?
Sen hala anlamadın mı?
En son kaç vereceğim kardeşim?
<laughs>
En son kaç vereceğim? Sikeceğim ya. Sen bu benzinliği bana niye veriyorsun abi? Ben niye satıyorum amına koyayım? Sen niye ilgilenmedin bununla ya?
Aman arkadaşlar. <laughs> Anladık mı? Anlaştık mı?
Tamam. Kalan sana vereceğim para 50 milyon. Son.
58 milyon.
Yok o 8 milyonu unut sen. O 8 milyonu kar olarak çektiğin gün benim için bitmişti zaten.
Hi bros.
Oğlum o 8 milyon ayrı.
Abi sen kaç para istiyorsan söyle ben sana. Ha, sen kaç para istiyorsan söyle.
Söyleyemem bırakayım. Kaç oldu söyleyeceğim da 58 milyon para vereceğim bana sen.
Tamam. Bundan 5 milyon düşmüş halime.
Evet düşmüş hali.
Tamam abi sen dur ben sana Discord özelden yazayım. Kaç? 58.
58 milyon bana vereceksin. 31,5 Natasha'ya vereceksin. 31,5 kendine alacaksın.
Ben alıyorum yani buradan para.
31,5 milyon kalacak sana işte.
Oh be. Tamam abi bana para kalmıyor sandım ben sabahtan beri Allah aşkına ya.
Sen
Tamam abi. Para bana kalıyorsa sıkıntı yok. O kadar biz de yani bir şeyler yaptık. Al sat cart falan. Sıkıntı yok.
ve alsat masrafın düştü ki zaten %10.
Nerede düştün abi? Onu devlet kendi aldı. Ben para almadım ki o işten.
E tamam devlet düşüyor işte amına koyayım. Başka nereye masraf olacak?
Benim kafa patlatmam, koşturmam peki? Yani abi sana kalan parayı yazdım ben özelden.
Kafa patlatma diyor. Kaç
58 milyon. Alacağım para 58 milyon. Ben sana 58 milyon vereceğim.
Oğlum 58 yazmış, yazmamışsın ki 38 yazmışsın.
Abim var yanında.
Senin amına koruma.
Abi ne 38 ya?
Düzelt orayı, 58 yaz oraya.
Abi dur bir dakika.
İmza at altına. 58 yaz. 58 milyon yaz.
Şimdi şöyle.
58 milyon yazdın mı?
Tamam abi.
58 milyon veriyorsun değil mi? Her gün gelip 5 milyon alacağım senden.
Abi son yazdığını vereceğim.
Oğlum 31,5 değil, ızdırabını sikeyim. 31,5 senin payın.
Abi demedin mi amına koyayım ya? Sikeceğim artık, çıldıracağım ya.
31,5 senin payın, 58 benim.
Abi dedin ya 31,5 milyon kazandık diye 31,5 milyon vereceğim demedim mi abi, uzadıkça uzuyor bu muhabbet.
Ulan 4 payı var benzinin.
Vallahi canım sıkıldı ha.
İkisi benim, biri senin, biri Natasha'nın. 4 hissesi var.
Abi 3'e bölüyoruz. 3 ortağız amına koyayım.
3'e niye bölüyorum? Ben iki kat para verdim amcık.
3. Sikeceğim ya.
Oğlum ben 40 milyon vermedim mi?
Admin sikmekten gideyim mi ben? Ya abi bak tamam 40 milyon verdin de babalık ettin sen bize, kucak açtın, babalık ettin, abilik.
Ben 40 milyon vermedim mi? Tamam sen 20 vermedin mi? Bak şimdi şöyle yapalım, bak şöyle yapalım. Bak İsmail Natasha, tamam mı? İsmail gel şunun yanına dikil.
Tamam.
Natasha gibi. İsmail Natasha, tamam mı?
Tamam.
Siz ikiniz bir insansınız.
Tamam. Tamam.
Bunu anlayabildin mi?
Nasıl bir insanız abi, gözünü seveyim ya.
Bak şimdi dur dinle. Bir insan oldunuz siz şu anda. Tamam mı?
Abi onun parası ayrı, benim param ayrı. Nasıl oluyor?
Ya tamam işte bak. Daha kolay bir matematik vereceğim. Siz bir insansınız şu anda.
He tamam.
Natasha ile beraber bir kişisiniz değil mi? Ben de bir kişiyim. Benzini iki ortak aldık biz. İki kişi aldık.
Aynen. Bu mantıkla sen de 40 milyon veriyorsun, biz de.
Tamam 50-50 50-50. Evet 50-50 ortak aldık, tamam mı? Yarısı senin, yarısı benim.
Aynen. Aynen.
Tamam. Bunu anladın. Yarısı senin, yarısı benim. Anladın mı bunu? Yarısı senin, yarısı benim benzinliğin.
%50.
50-50, %50-50.
Aynen %50 evet.
50-50.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Şimdi bu amına kodum benzinliği biz kaça aldık? Yok kaça sattık? 126 milyon geldi cebimize değil mi?
Aynen abi.
Tamam 126 milyon yarısı kaç?
31
126'yı ikiye ver bakayım mı?
63 buçuk.
60.
63 63 63 abi. Vallahi var ya.
Yani şimdi sen 63 milyon, sen 63 milyon alacaksın, ben 63 milyon alacağım değil mi?
Sigara boğazımda kaldı bak, çok ciddi söylüyorum. Aynen abi.
Tamam sen bana 5 milyon verdin mi?
5 milyon verdim.
5 milyon verdin değil mi? Verdin mi?
Verdim mi? Verdim abi, verdim 5 milyon.
Verdin. Ha 63 milyon benim payım olan 63 milyondan 5 milyon düş, bana ne kalıyor geri?
Verdin verdin. Alo verdin.
30 yok.
60'tan 5 çıkaracaksın.
58.
Tamam bana 58 milyon borcum var, senin 63 milyon param var. Okey mi?
Okey abi. Abi Natasha gelmiş.
58 milyon borcum var bana. Duydun mu sen? Anladın mı Natasha?
Abi
Natasha biz ne kadar alacakmış biliyor musun?
ne kadar alacakmışız?
Toplam 31,5 alacağız senle ben. Biz ikimiz bir kişiymişiz. Volkan abi %50 hissesi varmış.
Toplam değil la, toplam değil.
Toplam değil oğlum.
Alo.
Toplam değil. Kişi başı salak.
Adam toplam demedi. Sen 31,5, o 31,5.
Volkan abi niye 31,5 almıyor kardeşim?
Utku.
Şaka mı yapıyorsunuz amına koyayım? Benim akıl ayarlarımla oynadınız.
Adam yarısına sahip. Bir saattir ne konuşuyorsunuz kanka siz?
Beynim çalışmıyor şu an ya.
Adam yarısına sahip.
Oğlum biz de bir kişiymişiz. Amına koyduğum. Biz de bir kişiymişiz. Biz de 31,5 alıyoruz.
Siz 31,5 almıyorsunuz kanka.
Biz değil amına kodum.
Siz 63,5 alıyorsunuz.
İkimiz 31,5 aldık.
63 alıyorsunuz. 31,5'a gidiyor işte kişi başı.
Gel. Oğlum bak şimdi biz benzinliği alırken nasıl yaptık? Sen 20 verdin. Utku 20 verdi.
Tamam bu 20 verdi.
Ben 40 verdim değil mi?
Sen de 40 verdin. Tamam.
Ha ne oluyor böyle o zaman? 4 hissenin ikisi benim, birer tane sizde var değil mi?
Tamam 126'yı 2'ye böleceğiz işte.
Tamam. Ha 126'yı 2 4'e böleceğiz.
Bu kadar basit.
Niye 2'ye bölüyoruz? Oğlum 4 hisse olması lazım. 4 tane şey verdik çünkü.
Verdim.
Neyse
Sen de
Sen ya videoya
150'si benim bak,
3 verdi.
mafya.
126'nın yarısı benim değil mi?
Sen sıkma sıkma.
Aynen abi.
Evet.
E tamam 126'nın yarısı kaç?
Tamam yarıya böl. Kaç yarısı?
Kaç? Unuttum, kafam yandı. 63.
63 milyon benim para.
Tamam.
5 milyon verdi bana bu sikko.
Tamam. Tamam.
58 milyon daha verecek bana.
Tamam doğru işte.
Sonra ben 8 milyon para çektim benzinlikten. O 8 milyon da 4 milyonu benim, ikisi senin, ikisi Utku'nun.
Lan nesi doğru? Amına koydum.
Tamam doğru.
E tamam, bunu anlatmaya çalışıyorum 2 saattir. Ya abi o sen benim paramı ver, ben sana geri para vereceğim sonra.
Ben nasıl 31,5 milyon alacağım? He öyle mi?
He.
Ortak mı olacaksın yine amına koyayım?
Ortak olacağım tabii, ne yapacağım başka? Oğlum bak ben abiyim, büyüğüm ben.
Bir tek bunu anlamadım ha. Bir dakika.
Dörde bölüyorsun.
Biliyorum.
İki tane elma, iki parçası benim, bir parça.
Ha, niye dörde bölüyoruz abi? 3 kişiyiz.
Ben daha çok şimdi ben bak şimdi. Ağaç var, bir tane elma ağacı var, tamam mı?
Sana bu pastayı yedirmem abi. Ben sana böyle söyleyeyim abi Slenet'ten bu pasta.
Bak bak pasta var bak. Bir tane pasta bak. Pastayı dedim. Pasta var bir tane. Benzinlik pasta, tamam mı? Şimdi pastayı alırken biz kaça böldük pastayı? 3'e böldük. Ama çeyreğini sen verdin, çeyreğini şey yaptı. Yarısını da ben yaptım.
Biz küçüğüz diye mi? Biz küçüğüz diye mi?
Küçüğün diye de az para verdim amcık. Tamam ben senin daha çok paranı. Yani pastanın yarısı benim değil mi?
Bir dakika bir dakika. Nasıl yani?
Bay bay.
Sen daha çok yiyeceğim diyor.
Daha çok yiyeceğim çünkü daha çok verdim. Daha çok şeker attım.
Ben yanlış mı duydum oğlum? Ben daha çok yerim diyor.
Evet, daha çok şeker verdim çünkü ben.
Abi sen bizi koparıyorsun ya. Vallahi bizi koparıyorsun abi.
Ya bu çocuk gerizekalı. Kim verdi buna bu benzinliği be?
<laughs> Sen verdin abi.
Sen verdin abi.
Ya amına koyayım ben, amına koyayım ben. Oğlum bak şimdi biz benzinliği alırken nasıl yaptık? Sen 20 verdin. Ha 58 vereceğim bana daha.
Tamam o eşek misin? 5 milyon verdim lan ben zaten adama. 8 milyon da içeriden çekmişti.
Tamam 5 5
50 milyon vereceğim ben bu adama. Oğlum sen de mi benim akılımla oynuyorsun?
50 milyon vermeyeceksin, 56 vereceksin amcık.
Kaç vereceğim? Tamam 56 olsun hadi amına koyayım. Ver 56.
sana 56 verdiysek sana 56 verince abi sen bize 4 milyon geri vermen lazım ki.
56. Vereceğim zaten. Önce benim param gelsin, ben sizin payınızı vereceğim geri.
Heh. Sen bize para vereceksin yani sonra 2 milyonumuzu.
56 vermeyeceğim, 58 vereceğim. Ben sana sonra 4 milyon vereceğim.
Tamam. Ben okeyim abi, anlaştık mı?
Ödeme bitince sen şimdi bana 58 vereceksin. Anladın mı?
Aha.
58 bittiği zaman ben sana 4 milyon geri vereceğim. Siz onu paylaşacaksınız.
56 milyon vereceğiz. Sen sonra bize 4 milyon.
58 vereceksin.
Abi Discord'dan öyle yazmadım ben sana.
58 vereceksin. Ben sana 4 milyon daha vereceğim geri.
56 milyon yazdım. Ben şimdi bak Discord'dan sana 56 milyon yazdım. Tamam dedim.
56 değil yaz. 56 yazmadın sen. 31,5 yazdın.
O kafam karışmıştı orada benim. Anladım ben şimdi senin demek istediğini. Sen abisin. Sen daha çok para koydun ortaya. İşi kurduk. Alman gereken bir para var ortada.
Evet.
Onu şey yapacaksın.
İşte paranın yarısını almam gerekiyor. Çünkü paranın yarısını verdim alırken değil mi?
Reis dur bakayım dur.
Nasıl yani?
Ananı sikeyim, ne oldu? Ne bağırıyorsun lan? Babali oğlum ne yapacağız lan bunları? Kafa çalışmıyor bunlar amına koyayım.
Konuşuyor mu?
Şimdi ben bir şey istemiyorum da Volkan.
Nerede baba öyle? Ha. Vay vay.
Hı.
Benzinliğe 5 milyon falan da ben ateşlediydim. Hani istemiyorum ben, lanet olsun da. Onu ben kimin yerine verdiydim?
Ya istemiyorum diye bir şey yok.
Ben onu merak ediyorum.
Yo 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 istemiyorum diye bir şey yok. Sen 5 milyon mu verdin?
Hatırlıyorsunuz değil mi? Benim de bir verdiğim bir şey vardı tutar da hatırlamıyorum.
Abi yok kimse para vermedi bu arada.
Yok lan, verdim diyorsa vermiştir adam lan. 5 milyon desem 80 kaç yapıyor? %4 mü yapıyor?
Abi şimdi dörde bölme gözünü seveyim. Zaten bak elma
Yok ben istemiyorum. Ben eve aldım ya zaten karşılığını.
Olmaz oğlum öyle. Olmaz, hak geçmez bizde.
Peki şeyi soracağım. Peki aile balansındaki para eklenmişti ya. O kimin hesabındaydı? Kim onu ekledi? Hangi hisse üzerinden eklendi?
bizim değil, benim değil abi.
Nerede o zaman o aile balansındaki para Hulusi?
Benim direkt cebimde para vardı amına koyayım.
Sen mi harcadın o paraları? Aile balansındaki parayı sen mi harcadın?
Ha? Aile bağırsam nasıl para çekildiğini bilmiyorum lan ben.
O dönem 7 milyon vardı. 7 milyonu direkt doğrudan Volkan abiye verdim. Direkt doğrudan.
E sen benim cebime mi soktun onu? He iyi o zaman tamam.
Demişti ki Berk abi ben bu O zaman 7 milyon verdiydim.
Kaç para verdin? Kaç para vermiştin? Tamam o zaman ailenin şeyde 7 milyon mu payı?
Ailenin payı yok babacığım. Ben sana o zaman o parayı vermiştim.
Nasıl yok? Tamam aile parasını vermişim bana.
Benzinliği çoktan almıştık yani. Benzinlik çoktan alınmıştı.
E tamam o para benim cebime girmiş, o zaman benim aileye 7 milyon borcum var.
Senin aileyle abi senin borcun senin borcun. Beni ilgilendirmiyor orası değil mi Baboli?
İşte ben bilmiyorum. Biriniz bana para verin.
<laughs> Baboli para ver.
Fark etmez, para verin bana. <laughs> Şimdi bir dakika, yüzde kaçı şey oluyor ama? Benzinin yüzde kaçı şeyin oluyor bu şeyin oluyor o zaman?
Benzinlik alınmıştı abi zaten o para muhabbeti.
Abi benzinliğin aileyle alakası yok yok.
Oğlum bak biz o benzinli bak hayır o 7 milyon bana verildiğinde Burçay'la biz vardık sadece. Yani %50'si o 3,5 milyon vermiş oluyor Burçay aileye. Şey benzinle.
Bak ben tam olarak çözdüm olayı.
Heh.
Size anlatıyorum. Çok basit.
Özet geç.
Basit bir matematik. Toplama çıkartmayla hemen çözüyorum.
Evet.
Ne yapıyoruz biliyor musun abi? Ben sana 56 milyon para vereceğim.
Çok merak ettim.
58.
58 milyon ama işte içinde 4 milyon 2 milyon da bizim hak var ya.
Onu kurcalama, kafan karışıyor.
Tekrar bize 2 milyon verme diye.
58.
Tamam kafamız karışmasın. Ben sana 58 milyon para vereceğim. Senin paranı sana veriyorum geri. Sen bana tekrar 2 milyon veriyorsun. Natasha'ya da 2 milyon veriyorsun. Bu olay burada kapanıyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. Bu kadar basit. Burçay'ın 7 milyon ne yapacağız?
Şey abinin 7 milyonu senin cebinde. Onu abi o 7 milyon ailede mesela mermi, silah, armor falan filan alınmıştı.
Ha, dinliyorum.
O para ailenin parası değil abi.
Mantıklı. Insure.
O senin paran. Bana belli bir miktarda para vermiştin.
Aynen.
Bunu katla demiştin.
Hulusi.
Heh.
Parayı katlamıştım. Direkt Volkan abinin üstüne atmıştım.
Ha ben işte bir şey vardı. Bak şimdi bir dakika bir dakika.
Tamam dediğini hatırladım direkt. Senin dediğin muhabbeti.
Ben bu adama para verdim tamam mı? Bu adam katladı.
Aynen aynen.
Bayağı da aslında ben sana iyi para verdim diye hatırlıyorum. Yani kaç...
5 verdin abi, 7 yaptım direkt bir haftada.
<laughs> İyi katlamış ha.
E tamam benim sana verdiğim parayı sen niye Hulusi'ye atıyorsun?
He.
Abi sen girmiyordun oyuna. Volkan abi de para lazım dedi. Bak bu aile parası dedim. Yani aile parası diyerek verdim ama senin paran he. Onu Volkan abiden tahsis etmelisin bence.
Oğlum aile parası değilmiş, Burçay'ın parasıymış o.
Tabii tabii şimdi hatırladım. Doğrusunu hatırladım abi.
E tamam. O zaman benim
Hak geçmez
Evet öyle şey.
Baboli'ye 5 milyon borcum var.
bize hak geç. Kimin?
5 değil 7.
7 mi? Tamam 7 milyon borcum var.
Senin var abi, onu bizim muhabbete karıştırma, ben unuturum onu, şey olur.
Ama sen aile parası demedin mi sen ona?
Yok yok o para senin zaten şeyde duruyor, bankada duruyor aynen.
Değildi oğlum ben kendim vermiştim bu adama.
Baboli'nin cebindeki para mıymış?
Aynen ben onunla armor aldım. Salam armor aldım. Onları sattım Natasha ile birlikte.
Ya şimdi kısacası ben Baboli'ye 7 milyon mu vereceğim bir de?
Aynen sen şu an Baboli'ye 7 milyonu şak diye vereceksin abi. Eyvallah sağ ol.
Gerek yok kardeşim.
He?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Olmaz oğlum, hak geçmez öyle.
Sağ ol.
Niye?
Sen 54 lira para alacaksın.
Ah.
54 milyon.
Tamam benim sana borcum kaldı mı şimdi?
Yok kalmadı tamam.
Ha.
Ben 7 milyonumu aldım. Şimdi bu adama Utku 56 milyon para verecek. Pardon 54.
58 verecek.
Aynen abi.
58 58.
54. Ya oğlum
54 baba. 54 54.
58 oğlum.
o 4
63 milyondu. 5 milyon verdi, 58 kaldı.
hayır oğlum senin de 4 milyon borcun var. Al sat yapıp durma işte. 54'ünü al tamam işte. Hesap tamam kapanıyor.
Bak şimdi bunlar bana 54 milyon verince bunlar benden
Aynen.
Ama bak ama bir şey diyeceğim.
gelip 4 milyon ister geri ha.
Şş, bir şey diyeceğim.
İstemeyeceğiz istemeyeceğiz.
Şimdi senin net alacağın tutar 54. Ama şimdi bu çocuk koşturdu, oraya gitti, buraya gitti, adamla anlaştı, vaktini harcadı. Bu emeğin karşılığında da artık sen ne ateşlersin.
Yok bu ya bugüne kadar siktiklerine saysın.
Baboli ben siktim mi?
Aranızdaki sikiş beni ilgilendirmez.
Şimdi 10 gün boyunca geleceğim, bana 5 milyon para vereceğim.
Milyon mu alacaksın abi şimdi?
Sonra en son gün 11.
Aynen.
gün 4 milyon para vereceğim. Ondan sonra ertesi gün bakarız. Lazımsa para hallederiz.